Otomobil TV'den herkese merhabalar. Bu haftaki test konuğumuz yenilenen 2016 model HYUNDAİ Elantra. Aracın malzeme kalitesine bakacak olursak ön konsolda kokpitin üst kısımlarında yumuşak plastik malzemelere yer verilmiş. Malzeme altlara doğru sınıf standartlarında, yani C sedanda olduğu gibi sertleşmiş. Üst kapı kollarında ne yazık ki maalesef sert plastik malzemeler var. Aynı şekilde alt taraflarında da olması gerektiği gibi sert plastik malzeme mevcut. Aracın motor ve şanzıman özelliklerine değinmek istiyorum. Araçta 7 ileri yeni kombine edilmiş olan Hyundai'nin yeni kombine etmiş olduğu DCT şanzıman bulunmakta. Bu şanzıman 136 beygirlik güce 7 ileri bir kademe sunmuş ve araçta 1.6 litrelik dizel motor bulunuyor. Dediğimiz gibi aracın yani iç kısmına oturduğumuz zaman, kokpit görüntüsüne baktığımız zaman hiçbir şöyle bir baktığımız zaman hiçbir engel bulunmuyor. Kokpit görünüşü gayet iyi. Eski Elantra'da olduğu gibi. Ve iç aydınlatmayı çok beğendim. Özellikle şu far gruplarının içeriye güzel bir atmosfer sunuyor. Tamam. Aracın aydınlatmasına gelecek olursak bu ön tarafta iki adet ışık lambası mevcut. Orta tarafta da bir adet ışık lambası mevcut. Bence yeri normal. Aydınlatması sınıf standartında olduğu gibi araç içinde size yeterli bir aydınlatma imkanı sunuyor. Yer ve eşya gözlerine bakacak olursak vitesin ön kısmında bir adet eşya gözü verilmiş. Buraya bir telefon zor sığar. Belki anca sığabilir. Şurada torpido gözüne baktığımız zaman herhangi bir süspansiyon bulunmuyor. Sert bir şekilde ve aydınlatma, soğutma gibi hiçbir özellik bulunmuyor. Vitesin hemen arka koluna gelecek olursak burada iki adet bardaklık çıkışı var.
Yalnız arkadaki bardaklık çıkışı kolçağa biraz geldiğinden dolayı rahatsızlık hissi uyandırabilir. Kolçağın gözü biraz küçük kalmış kanaatimce. Biraz daha büyük olabilirdi. Aynı şekilde araçta USB girişi mevcut ve AUX girişi de. 2 adet çakmaklık girişi. Bunu güzel düşünmüşler. Bir adet LCD teyp ekranına yer verilmiş. Bunda navigasyon var. Aynı zamanda geri görüş özelliği de mevcut. Bu araç full Elite donanımına sahip. Evet, şimdi aracın arka tarafındayız. Baş ve diz mesafesini inceleyecek olursak baş ve diz mesafesi sınır standartlarını karşılayacak seviyede iyi bir şekilde bence tasarlanmış. Ben 1.79 boyundayım ve koltuğun ayarı normal bir şekilde önündeki koltuğun ve yaklaşık şu kadar bir 5 santim falan mesafe kalıyor. Başıma baktığım zaman da yaklaşık bir 8 santim falan yükseklik kalıyor. Bence gayet normal, sınıf standartında olduğu gibi. Hemen arkada bir adet kol dayama ve bardaklık gözümüze çarpıyor. Bunların iki adet bardak girişi mevcut. Herhangi bir tutamaç yok sabitlemek için. Bu olumsuz bir yanı. Ve arkada her Uzak Doğu aracında olduğu gibi Hyundai'de da herhangi bir havalandırma kanalı bulunmuyor. Ve harita ceplerine gelecek olsak sadece burada file gibi tasarlanmış. Sağ yolcu koltuğunda bulunuyor. Ön yolcu koltuğunda. Ve şaft tüneli biraz düşük tutulmuş. Bu yoldaki konfor açısından bir tık önde olmasını sağlıyor rakiplerine göre. Ve arka taraftaki kapılarda sert plastik malzeme, önlerdeki gibi. Yenilenen HYUNDAİ Elantra 2016 modelin bagaj ve yükleme hacmini inceliyoruz. Araçta oldukça geniş ve kenarlarda çok fazla çıkıntısı olmayan düz bir bagaj hacmi mevcut. Yaklaşık 500 litre civarında bir bagaj hacmi var. Yani sınıfındaki rakiplerine göre gayet normal değerde. Ve altı incelediğimiz zaman orta boy bir lastik ve orta boy yedek stepne görüyoruz. Yalnız bagajdaki aydınlatma oldukça yetersiz. Onu da çekelim. Onu söyleyelim.